Merhaba arkadaşlar, pes yani kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber pes iki bin yirmi bir MyClub'da Cafe Break sponsorluğunda Gökhan'ın hesabında top açılımları yapacağız arkadaşlar. Güzel bir kampanya bizleri bekliyor, heyecanlandıracak isimler var. Bir tane hediye Messi var arkadaşlar, muhakkak almayı unutmayın. Onu da kadromuza katmış olduk. Hemen vakit kaybetmeden temsilciler kısmına girelim. Özel temsilci diyelim. Burada hediye Messi var. Almak için acele etmeyeceğiz. İkonları görüyoruz. Michael Owen, Xabi Alonso ve Fernando Torres'i görmüş oluyoruz arkadaşlar. Ekranlarımıza gayet bizi heyecanlandıracak isimler. Xabi Alonso, Michael Owen ve Fernando Torres üç tane ikon karşımızda duruyor. Buradan bir on tane top açılımı yapacağım. Ee, ve haftanın oyuncuları arkadaşlar. Burada öyle bir isim var ki hepimizi heyecanlandıran ve gururlandıran, işte göreceğiz. Ee, Yusuf Yazıcı ama en altlarda full olduğu zaman kaç oluyor bilemiyorum. Bakma fırsatım olmadı. Ama otuz dört seviyeye kadar çıkan bir isim. İnşallah çıkar. E, Aurier, Senesi, Carrasco, De Paul, Alex Telles, Donnarumma, Volland, Mkhitaryan, Lukaku, Ronaldo. Buradan da üç tane top açılımı yapacağız arkadaşlar. Öncelikle isterseniz burayı bir açalım, halledelim. Daha sonrasında da Fernando Torres, Michael Owen ve Xabi Alonso'nun olmuş olduğu yere geçip top açılımlarımızı orada tamamlamış olalım. İtalya'ya götürdü bizi ilk top açılımımızda ve bir siyah top ve kaleci karşımıza çıktı arkadaşlar. Kimdir bu isim? Donnarumma. Bence oyunun en iyi kalecilerinden biri. Ee, sizlere de çıkarsa muhakkak kullanmayı unutmayın diye söyleyeceğim isimlerden biridir. İkinci top açılımı bir Fransa görmek istiyoruz. Yusuf Yazıcı görmek istiyoruz. Kadromuzda kullanmaktan gurur duyacağımız, keyif alacağımız isimlerden biridir. İngiltere Premier Lig ve Aurier geldi arkadaşlar Tottenham'dan. Onu da kadroya dahil etmiş oluyoruz. Bir bek oyuncusu ve son top açılımına gelmiş olduk. Buradan da topumuzu açalım. Son topta ver bize Yusuf Yazıcı'yı. Haydi bakalım. Ne yazık ki Premier Lig'e götürdü arkadaşlar. Yusuf'u çıkaramadık. Sol ayaklı bir isim geldi. O da Alex Telles. Manchester United'dan bence en iyi sol beklerden biri arkadaşlar. Yaşı yirmi sekiz ama ee, biliyorsunuz Galatasaray'da forma giydi. Daha sonra Porto'ya gitti ve şimdi Manchester United'da forma giyecek. Ve gelelim özel temsilcide Liverpool ikonlarına arkadaşlar. on top açılımı yapacağım. Yani totalde üç bin iki yüz coin'e düşeceğiz. İnşallah bir tane ikon buluruz. Gökhan'ı da utandırmayız diyelim ve ilk topu açalım arkadaşlar. Bakalım kim çıkacak karşımıza.
Premier Lig ve bir sarı topla başlamış olduk. Kimdir bu arkadaş? Nemanja Matic geldi. Bir defansif orta saha oyuncusu ama artık kadrolarımıza girmek için yeterli olacak kalitede bir isim olmadığını düşünüyorum. Onu kadroya dahil ettik. İkinci top açılımındayız. Kırmızı bir ekran görmeyi çok istiyorum. Gerçekten çok istiyorum. Ve bu sefer karşımıza çıkan isim kimdir? Yine bir sarı top. Bu kez Liverpool arkadaşlar. Zannediyorum Keita, yine orta sahadan gitmeye devam ediyoruz. Naby Keita geldi. O da bir göbek oyuncusu arkadaşlar. Ama yine dediğim gibi kadromuzda olmayacak isimlerden biri. Üçüncü top açılımı. Haydi bakalım. Bir kırmızı ekran, bir heyecan bizi gerçekten çok ama çok sevindirecek. Yine Premier Lig üçüncü top açılımında bir gümüş top karşımızda. O da zannediyorum West Ham ya da e, Wood geldi. O da bir santrafor, gümüş top, yine D P antrenörü olacak isimlerden bir tanesi. Dördüncü top açılımına geçmiş olacağız. Yavaş yavaş ona doğru yaklaşıyoruz. Daha siyah top bile bulamadık. Bırakın ikonu. Haydi bakalım dördüncü top ve Premier Lig, bu kez yine bir sarı top. Manchester United arkadaşlar. Kimdir bu arkadaş? Eric Bailly geldi. O da bir e, savunma oyuncusu, stoper. Asıl mevki bekte oynayabilme özelliği var. Son altı top ve beşinci topu açıyoruz. Bir kırmızı ekran, bir kırmızı ekran. Bize bir kıyak yap. Şu top açılımında bir ikon görelim en azından. beşinci topta bir siyah top bulduk. O da Kevin De Bruyne zannediyorum arkadaşlar. Şöyle hareketlerinden, duruşundan, forma numarasından anladığımız kadarıyla doksan iki overall'da Kevin De Bruyne geldi. Bu sene, geçen sene elimde vardı, oynatmamıştım ama bu sene e, oynatmaktan keyif aldığım isimlerden bir tanesiydi Kevin De Bruyne. Altıncı top açılımımız. Yine kırmızı bir ekran yok arkadaşlar. Ve yine Premier Lig'deyiz. Bu kez karşımıza çıkan isim bir gümüş top ve çok tuhaf bir arkadaş geldi. Atsu geldi arkadaşlar. Bir e, kanat oyuncusu, joker bir oyuncu ama tabii yine D P antrenörü olacak isimlerden bir tanesi. Devam ediyoruz. Son dört. yedinci top açılımı. Çok hafif hisseder gibi oldum ama daha sonra hevesim yine kırıldı. Bakalım kim gelecek karşımıza? Yine bir siyah top. Virgil van Dijk duruşu var arkadaşlar.
Uzun boyu, ayakkabıları ve Virgil van Dijk'ı da takıma dahil etmiş oluyoruz. doksan bir overall'da e, Gökhan'da full'ü var diye biliyorum. Onu da takıma dahil ettik. Son üç arkadaşlar, hayal kırıklığıyla devam ediyoruz. Gerçi Donnarumma'yı, Alex Telles'i falan bulduk ama e, ne kadar bizi mutlu edebilir ikon bulamadığımız yerde. E, bu da tabii ki bir soru işareti. Bir gümüş top daha çıktı karşımıza. Bu kez e, Armstrong geldi Southampton'dan, onu da D P antrenörü yapmak için takıma dahil ettik. Son iki. sekizde çıkmayan son ikide mi çıkacak diye içimde bir takım sesler duyuyorum. Ve bu sesler yine haklı çıkıyor arkadaşlar. dokuzuncu top açılımında Premier Lig'den karşımıza gelen isim bir sarı top ve bir kaleci. Kimdir bu? Everton'dan Pickford geldi arkadaşlar. Onu da takıma dahil ediyoruz. Yine D P antrenörü yapabilmek adına. Ve son top açılımı, son top açılımında da bir kırmızı görece, ekran görecek halimiz yok herhalde. Ki nitekim de düşündüğümüz gibi oldu zaten. Premier Lig'deyiz ve gelen isim yine bir gümüş top. Bizim için hayal kırıklığıyla dolu bir top açılımı oldu arkadaşlar. Ne Yusuf Yazıcı'yı bulabildik, ne ikonlardan birini bulabildik. üç bin iki yüz coin kaldı ama Gökhan tahmin ediyorum bunların içerisinden, e, inşallah ikonları çıkarır ve ben de onlarla bir maç yapma, belki de fullleme videolarıyla karşınızda olmuş olurum. Şu Messi'yi de bir alalım. Ondan sonra da videomuzu sonlandırmış olalım. Gri kart olarak zaten karşımıza çıkıyor biliyorsunuz. Onu da takıma dahil etmiş olduk. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Sizlere kimler çıktı lütfen yorumlara yazın. Hiçbir ikon buldunuz mu? Ee, ya da Yusuf Yazıcı'yı bulan kimse var mı? Gerçekten merak ediyorum. Hepsini okuyor olacağım. Video beğendiyseniz like atmayı, hala abone değilseniz pes yani kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.